Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik ve bugün kek yapmaya karar verdik. Öncelikle müziğimizi açalım. Arkadan güzel güzel çalsın. Daha sonra malzemeler göründüğü üzere bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı çiçek yağı, üç yumurta, bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu ve iki iki buçuk su bardağı un. Öncelikle derince bir kaba yumurtamızı kıralım. Bir bardak şekeri ilave edip mikserle güzelce eriyinceye kadar, köpük köpük oluncaya kadar karıştıralım. Evet, yumurta ve şekeri güzelce çırptık, iyice yedirdik. Şekerler eridi, yumurta da kabardı. Kek yapmakta en büyük püf nokta, kek malzemeni karıştırmadan önce fırınımızı yüz seksen derece ayarlıyoruz. Fırınımız yani çok sıcak olmalı ve malzemeler de oda sıcaklığında olmalı. Şekerimizi, yumurtamızı karıştırdık. Şimdi yağımızı, sütümüzü, vanilya, kabartma tozumuzu koyduk. Bir iki karıştıracağız. Bu da karıştı. Şimdi unumuzu koyacağız. Unumuzu varsa şöyle un kabartma aparatıyla dökersek daha iyi olur. Veya bir elek yardımıyla.
Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla unumuzu güzelce yedireceğiz. Topaklanma olmaması lazım. Eğer kaşıkla topaklanmayı önleyemezseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Veya çırpma teliyle. Karışımımız gördüğünüz üzere akıcı bir kıvamda. Çok koyu değil, çok da cıvık değil. Güzelce karıştırdık. Topaklanma yok. Şimdi kek kalıbımıza elimize margarin süreceğiz. Hamuru döktükten sonra yapışmaması adına margarin sürmek hamurumuzu çıkartmak için bize kolaylık sağlayacak. Çıkartırken de dağılmasını önleyecek. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bunun içine şöyle bir tutam kadar un koyacağız. Şöyle serpiştirelim. Gördüğünüz gibi fazlalığını döktük. Şimdi harcımızı kek kalıbımıza güzelce boşaltalım. Dediğim gibi fırınımızı yüz seksen derecede önceden ısıtmıştık. Karışım yapmadan önce. Malzemelerimiz de oda sıcaklığındaydı. Şimdi bunu fırına atacağız. Kekimizi fırın tepsisine koyduk. Şimdi fırına atabiliriz. Kontrollü bir şekilde yirmi dakika otuz dakika arası ara ara bakarak pişirmeyi bekleyeceğiz. Bu fırınlara göre değişir. O yüzden kontrollü pişirmek her zaman için iyidir. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi beş dakika geçti. Beni fırını pişirdi. Şimdi fırınımızı kapatıyoruz ve kekimizi çıkartıyoruz.
Gördüğünüz gibi maşallah kabarık bir kek oldu. Pamuk gibi. Fırınımızı kapattıktan sonra kekimizi çıkartmamız lazım. İçine bırakmamamız lazım. Yoksa kekimiz söner, hamur olur. Pofuduk kıvamını kaybeder. Şimdi kekimizin soğukluğu geçtikten sonra kalıptan çıkartıp servis yapmak adına sunum tepsimize alacağız. Evet arkadaşlar, kekimizi soğuttuk. Şimdi bir bıçak yardımıyla kenarlardan yavaş yavaş kanırtalım. Kekimiz yapışmışsa eğer dağılmaması adına, zaten gördüğünüz gibi çıkıyor hemen. Dibine yağ ve un koyduğumuz için çok fazla yapışmıyor ama gene de kendimizi kontrol altına alalım. Şimdi sunum tepsimize şöyle kekimizi koyalım. Maşallah gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle ortadan keselim. Hala daha sıcaklığı üzerinde. Aslında iyice soğuması lazım. Şu şekilde. Hatta bir dilim daha çıkartalım. Gördüğünüz gibi mis gibi kabaran, pamuk gibi vanilyalı kekimiz hazır. Ben şimdi bunları bir dilimleyeyim. Servis yapmak adına sunum tepsime güzel bir görsellik sağlayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dilimledik. Servis tepsimize koyduk. Mis gibi kabaran vanilyalı kek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.